Devam et. Evet. İkinci vites. Burada sağa gireceksin. Evet. Bu hızda kal, fazla arttırma. Arttırma fazla. Evet. Devam et. Karşıya git. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş da. Tamam. Dön. Tamam. Slowlama yapalım.
Hı hı.
Evet. Hızı düşürme. Hızı düşürme, evet. Bu hızda kal. Devam et. Devam et, devam et. Evet. Aa, tamam, yavaş yavaş.
Olmadı.
Şurada şerit değiştirme var bak şurada yukarıda. İkinci vites at.
Şuraya diyorsun.
2'ye 2. Tamam. Tamam. Bir burası, bir şurası. Sol.
Burası. Kaçırdım.
Tamam, neyse.
Gitti.
Biraz heyecanlandım.
Yapacak bir şey yok. Aşırı heyecanlandım.
Tamam, devam et. Şerit değiştirme. Bak.
Tamam.
Aynen.
Tamam. Anladım.
Şerit değiştirme sağ sol.
Sağ.
Sol.
Sol.
Bir de evet. Evet buraya. Evet. Evet öyle. Şuraya. Karşıda duvarlar var ya. Oraya hızlıca git dur. Karşıda şurada şurada.
Tamam.
Heh. Evet. Tam dibinde dur. Panik fren. Panik fren. Fren fren. Tamam.
Tükettiğinde aklı ömrümü sen.
Gayet heyecanlıydı ama eğitim sürecindeyiz. Eğitmenlerimiz sağ olsunlar gayet sabırlı ve başarılı bir şekilde bizim sürüşlerimize artı katmaya çalışıyorlar. İnşallah gerektiğinde de kullanmak nasip olur. Becerilerimizi gösterebiliriz.
Önemli bir
Evet, kadın erkek zaten hepimiz acil sağlık hizmetlerinde önemli bir görev yapıyoruz. Gerekli durumlarda kadının da neler başarabileceğini bu eğitimde fazlaca görüyoruz. Bu şekilde artı katıyor. İnşallah nasip olur kullanmak.
Heyecanlı ama farklı bir zevki var. Farklı, zevkli.
Evet, bu eğitimlerin biraz öneminden bahseder misiniz? Sahada uygulayacaksınız.
Tabii ki sahada bu eğitimler özellikle hani normalde zaten araç kullanan birisiyim ama ambulansı güvenli kullanmak tabii ki hepimiz için çok çok önemli. Sadece tek başımıza değiliz. Hem can taşıyoruz hem arkadaşlarımız hem aldığımız hastalar var. Bu yüzden zaten bu eğitimleri bunun için alıyoruz. Ambulansta özellikle kullanırken yolda ambulansa yol vermiyorlar. Bunu ben hani sağlıkçı olduğumuz için o açıdan söyleyeyim. Hani çok sıkıntısını yaşıyoruz. Yani ambulansa yol vermek bu kadar zor değil. Arkadan gelen aracı görüp de normal konuşurken bu kadar zor değil bu yol vermek. İnsanların orada kendi hastanız da olabilir. Bu mantıkla düşünsünler, yol versinler. Biz de varız.
Aktif olarak sürücülük yapan bir sağlık çalışanı değilim. İlk defa girdim bu parkura. Çok heyecanlı, çok güzel. İnşallah başarırız.
Eğitimini burada başarıyla tamamlayan kadın şoförlerimiz de artık sahada aktif olarak ambulans kullanacaklar. Buradan vatandaşımıza şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Ambulanslarımıza yol vermemiz gerekiyor ve burada daha önce de bahsettiğimiz gibi fermuar sistemini, yani sağ taraftaki araçların sağ lokasyona, sol taraftaki araçların sol lokasyona aracını çekerek ortada bir koridor oluşmasını sağlaması gerekiyor ve ambulanslarımızın hızlı ve güvenli bir şekilde hastalara en yakın sağlık kuruluşuna götürmelerinde bize vatandaşlarımızın yardımcı olmasını temenni ediyoruz. Bugün 16 tane kadın paramedik, gerek ATT olan sağlık personelimiz ambulans kullanabilme amacıyla bir eğitim alıyor. Kadınlarımız her geçen gün çok daha ön safta yer almaya başladı. Bugün 16 kadın ve bir tane erkek ambulans sürüş güvenliği eğitimini alıyor. Personelimiz görev alıyor.
Tabii bizde hız çok önemli. Çünkü vakaya bir an önce hızlı bir şekilde intikal edilmesi gerekiyor ve hastanın güvenilir bir şekilde en yakın sağlık kuruluşuna götürülmesi gerekiyor. Tabii burada hızın yanında aynı zamanda bu çok özverili ve titiz bir çalışma. Çünkü biz hastayı ve içindeki personelimize sağ ve salim bir şekilde götürmemiz gerekiyor.